Sarıyer. Ya bizim var ya Serdar kesin bu köyün ha.
<laughs>
Sarıyer gözüküyor. Bir de içinde bulunuyor.
Birinci lige mi çıktı bunlar?
Birinci lige çıkmış.
Sarıyer'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Garipçe köyüne gidiyoruz. Sarıyer'deyken Sarıyer Spor Kulübü'nün birinci lige çıktığını öğrendik. Kutlamalar var burada.
Önümüzdekiler de Serdar.
Tebrik ederiz kendilerini. Boğaz manzarası eşliğinde güzel bir sürüş yapıyoruz. Garipçe köyünde görüşmek üzere. Sarıyer'de bir börek molasından sonra Garipçe Kalesi'ne doğru yolumuza devam ediyoruz. Sarıyer'e şampiyon oldu dedik ama şampiyonluğa 4 puanı varmış. 2 maç 4 puan. Bugün de Batman'la aldığımız bilgiler de olsa Batman'la maçı varmış. Burada insanlar çok fanatik. Yani Sarıyer'in S'si yazan binada şampiyon bayrakları asılmış. Burada gördüğünüz gibi yol boyu zaten vardı. Biz o yüzden şampiyon oldu zannettik. Ama henüz olmamış. Çok fanatikler. Yol şu an inanılmaz zevkli. Asfalt güzel. Oksijen var, ağaç var, yeşil var. Her şey çok güzel.
Bir bisikletçi daha. Çok ince giymişler. Hava 15 derece falan, 16 derece hava. Ama bisiklet sürdükleri için çok ince şort, tişört takılıyor adamlar.
Çok güzel ya sokak ya. Güzel yerde oturuyor.
Kolay gelsin abi. Böyle bir selam verdikten sonra artık bunlar da canı gibi kollar motoru abi. Abi şuraya baksana Gökhan abi. Yemin ediyorum çok iyi. Sanatla ben motoru koytu bir yere koyayım abi. Şurada çay içelim ya. He? Alsın ya. Ne zamandır aklımdaydı ya burası.
Evet dostlar, Sarıyer, Garipçe Köyü ve Rumeli Feneri gezimizden göstereceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni rotalarda, yeni gezilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.